YASTADIR BU DELİ GÖNÜL YASTADIR. YASTADIR bu deli gönül yastadır. Ah gelir diye kulaklarım seslenir. Gel yarim gel, cananım gel. Gelir diye kulaklarım seslenir. Gel yarim gel, cananım gel. Sanki benim derdim bana az gelir. Sanki benim derdim bana az gelir. Var git duman bu yaylanın üstünden. Gel yarim gel, cananım gel. Var git duman bu yaylanın üstünden. Gel yarim gel, civanım gel.